Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün sizlerle birlikte bir tarif vermek istiyorum. Kadayıf tatlısı arkadaşlar. Burada benim böyle hazırladığım cevizlerim var. Bu arada bunlar reklam değil arkadaşlar. Şöyle taze kadayıfım var. Evet. Daha sonra şöyle bir paket tereyağı ihtiyacımız var, 250 ml. Daha sonra şöyle 5 su bardağı şekere ihtiyacımız var, yani 1 kilo. Ve şöyle bir tepsi ihtiyacımız var. Tepsinin büyüklüğü size kalmış. Ben şöyle normal orta büyüklükte bir tepsi aldım. Ve arkadaşlar şekerimiz için isterseniz yarım limonun suyu, isterseniz böyle limon taşı varsa, ben de limon taşı kullandım. Yani limon tuzu. Evet, şimdi hep birlikte başlayalım. Tereyağımızı tencereye koyalım. Ocakta güzelce eritelim arkadaşlar. Öncelikle şekerimizi tencereye koyalım. Üstüne suyumuzu ekleyelim. 5 su bardağı 200 ml bardak ölçüm. 5 su bardağı şeker ve 4 su bardağı su ekledim arkadaşlar. Evet, suyumuzun tamamını ekledikten sonra kaynatmaya başlasın. Kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar 15 dakika kaynasın. Sonra limon tuzumuzu ekliyoruz ve tekrar şöyle yaklaşık bir 3-4 dakika kaynadıktan sonra şerbetimizi söndürüyoruz. Şerbetimiz güzelce kaynadı. Şimdi limon tuzumu ekliyorum. Ve bir 5 dakika daha kaynamasını sağlayacağım. Ondan sonra söndürüp soğutmaya bırakacağım. Evet, tatlımız bu şekilde bitti arkadaşlar. Eğer böyle kaşığınızdan ağırlaşmaya başladığı zaman tatlınız olmuş demektir. Şimdi söndürelim ve soğutmaya bırakalım.
Ben cevizin çok ufak olmasını istemediğim için böyle poşete koyuyorum ve bununla baskılar uygulayarak evet ezelim. Evet, bu şekilde hepsini bitirdik arkadaşlar. Şimdi son kalanı şurada biraz büyük oldu ama sorun değil. Hepsini sardık fıstık ceviz ile. Şimdi burada bulunan gördüğünüz gibi sade yağ var. Şimdi güzelce ne?
Yağlayalım. Ben bunun hepsini yağlayayım. Devamında gösteririm. Tereyağımızın köpüklerini alıyoruz. Köpükleri çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bunu bütün baklava tatlılarınızda yapın arkadaşlar. Köpük sizin tatlınızın kararmasına neden olur. O yüzden lütfen tereyağınızın köpüğünü alın. Tereyağımızı böyle süzdüm arkadaşlar. Tortuları evet böyle kalsın diye tortularını istemiyorum. Evet, aynen bu şekilde arkadaşlar. Bakın sade yağ, yani sütü alınmış tereyağı sade yağ olmuş oluyor. Bu şekilde tereyağımızı hazırladık. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı arkadaşlar. Çok çabuk kızaran bir tatlı. Evet, bu şekilde kadayıf tatlımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet çok güzel görünüyor. Tabii ki şimdi şerbetlemeyeceğim. Şerbeti burada hazır, soğuyor. Evet, iftardan önce tatlısını yani şurubunu dökeceğim. Ondan sonra inşallah.
Günaydın, merhaba arkadaşlar. Bugün çok ufak bir alışveriş yaptım. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle ekmekler var. Bunlar gerçekten çok güzel. Red marka ekmeği. Bu arada bunlar reklam değil arkadaşlar. Sadece ihtiyacımız olan şeyleri aldık. Sabah böyle çocuklar için. Şurada kaşar peyniri pizza yapmak için kaşar peyniri, gouda ve mozzarella rendelenmiş peynir aldık. 3 tane böyle donat var. 3 tane croissant. Ne kadar yoğurdumu kendim yapsam da bir tane çocuklarımdan bir tanesi yoğurt. Dışarıdan yoğurt yemeyi seviyor. Bir tane ondan aldım. 2 tane çilek. Şöyle yarım kilo üzüm. Böyle küçük domateslerimiz var. Bir de çok güzel arkadaşlar elma püresi. Gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Evet, bu şekilde az bir alışveriş yaptım. Hafta sonu inşallah diğer alışverişimizi yaparız. Allah herkese nasip etsin. Olmayanlara da versin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Arkadaşlar, beni buraya kadar izlemiş iseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, eğer bir de beğeni bırakırsanız ve güzel de yorumlar yazarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz. Hepinize hayırlı Ramazanlar ve mutlu hafta sonları diliyorum. Yeni bir tarif ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.